Çanakkale Folklor Araştırma Derneği Gençlik ve Spor Kulübü, ÇAFAD tarafından bu yıl dördüncüsü gerçekleştirilen Uluslararası Halikarnas Halk Dansları ve Müzik Festivali Bodrum ve Menteşe'de büyük bir coşkuyla kutlandı. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilen festivale dört yüz otuz dansçı katıldı. Muğla Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde ÇAFAD tarafından dördüncüsü gerçekleştirilen Uluslararası Halikarnas Halk Dansları ve Müzik Festivali renkli görüntülere sahne oldu.
Çökertmeden çıktım da Halil'im.
Yurt içi ve yurt dışından birçok grup festivale katılarak dans ve müzik performansları sergiledi. Gürcistan'dan üç farklı grup, Bulgaristan'dan bir grup etkinlikte sahne alırken, İstanbul'dan Evora Sanat Kültür Derneği, Penfolk İstanbul, Bodrum'dan BOFAD, Bodrum Folklor Araştırma ve Turizm Derneği katıldı. Festivalde Muğla Büyükşehir Belediyesi Konservatuarı, Türk Halk Oyunları Topluluğu da gösterileriyle büyük beğeni topladı. Uluslararası Halikarnas Halk Dansları ve Müzik Festivali'nde Bir Deniz İki Yaka Kol Kola Derneği'nin Çanakkale, Bodrum, Bursa, Antalya, Erdek ve Bandırma şubeleri de festivale katılarak dans ve müzikleriyle etkinliği zenginleştirdi. dört yüz otuz dansçının katıldığı festival Bodrum Meydanı'nda başladı. Yerli ve yabancı turistlerin de ilgi gösterdiği festivalin ikinci günü Menteşe ilçesinde Cumhuriyet Meydanı'nda vatandaşların yoğun katılımıyla gerçekleştirildi. Festival süresince sahne alan gruplar farklı kültürlerin dans ve müziklerini sergileyerek kültürel bir köprü oluşturdu. Etkinliğe katılan vatandaşlar festival boyunca çeşitli dans gösterileri, müzik performansları ve kültürel etkinliklerle dolu dolu bir hafta sonu geçirdi.